Arkadaşlar merhaba. Bugün yine çok sevdiğim bir tarifi paylaşıyorum sizinle. Aslında baktığınızda birazcık zor ve dikkat isteyen bir tarif olsa da ben bugün kendimce uyguladığım püf noktalarını sizinle paylaşacağım ve bu aşamada belki biraz daha kolay olacak sizin için yapması. Öncelikle yumurtalarımın sarılarını ve beyazlarını ayırdım. Sarılarını mayonez yapımında kullanacağız. Ancak içerisine hiçbir şekilde beyazından karışmamış olması gerekiyor. Yumurtalarımı geniş ve derin bir cam kasenin içerisine alıp altına bir mutfak bezi koyarak aslında malzemenin bir bölümünde toplanmasını sağlıyorum. Yumurtalarımı bir parça çırptıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı hardal ilave ettim. Hardal çok yakışan ve lezzetini de aslında birazcık arttıran bir malzeme burada. Ama sevmiyorsanız ya da eliniz yoksa tamamıyla eleyebilirsiniz, opsiyoneldir. Çırparken hep aynı hızda ve aynı yöne doğru çırpmaya devam ediyorsunuz. İlk başta mayoneziniz biraz kıvam alana kadar sıvı yağı damla damla ilave ediyorsunuz. Biraz kıvam aldığını görünce ince ince sızdırabilirsiniz. Ancak tek seferde büyük miktarlarda boca etmek kesinlikle yok. Bu şekilde bütün yağ bitene kadar mikserde çırpmaya devam ediyorum. İsterseniz çırpma teliyle de yapabilirsiniz ama kesinlikle yorucu olacağını düşündüğüm için tavsiye etmiyorum. Yağımın hepsi bittiğinde gördüğünüz gibi bayağı yoğun kıvamlı ve bayağı rengi sarı olan bir mayonez elde etmiş oluyoruz. Şu anda tadına baktığınızda aslında birazcık yağ tadı alacaksınız. Çünkü henüz lezzetlendirmedik. Bu aşamada içerisine tuz ilave ediyorum. Ancak hardalın da içinde tuz vardı. Kontrollü gitmenizi tavsiye ediyorum. Ve limonumun yaklaşık yarım limonun yarısını kullandım. Yani yaklaşık çeyrek limonun suyunu sıktım. Ama yine de damak tadınıza bağlı olarak miktar değişecektir. Ve bir tatlı kaşığı da sirke ilave ediyorum. Bütün bu malzemelerin ilavesini yaptıktan sonra mayonezinizin kıvamı biraz yumuşayacak ve rengi de biraz açılacak. Gördüğünüz gibi gayet kıvamlı, dokulu bir mayonez elde etmiş olduk. Standart evde yaptığınız mayonezden rengi biraz daha sarı olacak çünkü içerisinde hardal var. İstediğiniz şekilde değerlendirebileceğiniz çok lezzetli bir aslında sos elde etmiş oldunuz. Gördüğünüz gibi kıvamı oldukça yerinde. İsterseniz mezelerde, soslarda, krepte, kahvaltıda ya da salatalarınızda her yerde aslında gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Bu haliyle içerisine bu ölçüdeki bir mayonez için içerisine bir kavanoz garnitür ve üç büyük boy salatalık turşusu doğrayarak harika bir Rus salatası hazırlayabilirsiniz. Ki şahsen ben eğer evde bir Rus salatası yapacaksam bunu kesinlikle kendi yaptığım mayonezle yapmayı tercih ediyorum. Çünkü aslında standart hazır aldığınız mayonezlerden çok daha lezzetli bir tat elde etmiş oluyorsunuz. Belki birazcık dikkat, belki birazcık teknik istiyor ancak elde ettiğiniz sonuç gerçekten buna değecektir. Gördüğünüz gibi Bu ölçülerdeki mayonez için bu ölçülerdeki malzeme aslında çok dengeli bir oran vermiş oluyor bize. Eğer davet sofralarınıza yapmayı düşünürseniz bence hiç çekinmeyin, mutlaka deneyin diyorum. Eğer daha önce mayonez yapmaktan çekindiğiniz için denemediyseniz kendinize bir şans vermeyi, bu tarifi denerseniz bize yorum yapmayı, Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.